Merhaba, bugünkü cihazımız otuz iki seksen altı Arçelik otomatik çay makinesi. Cihazımız hakkında, e, kullanma talimatları ile alakalı birkaç bilgi vereceğim. Cihazımızı şöyle bir kapatalım. Cihaz iki bin on iki yılından beri, e, üretimi olan bir cihaz. Fakat yapılan işletme ile, e, anlaşma iki bin on sekizde bittiğinden dolayı bu cihaz faz-, e, daha fazla üretimi yok. <clears throat> Şu anda hiçbir üretimi yok zaten. Hiçbir şekilde bu cihaz üretilmiyor. Şu şekilde gayet, e, şık bir görüntüsü var ve, e, diğer bir alt model diyebileceğimiz otuz iki seksen dörde göre birazcık daha az yer kaplamakta. Cihazı fişe taktığımızdan itibaren bir, e, saat ekranı görüntülenir. Bu ekranda saati doğru olarak ayarlamamız için, e, yapmamız gereken birkaç şey var. Eski versiyonda olan cihazlar için açma kapatma ve şuradaki tuşa bastığınız zaman saatin haneleri yanıp sönecektir. Yeni versiyonda ise cihazı açtıktan sonra şuradaki yukarı tuşuna açma kapatma tuşu ile beraber şöyle tekrardan aynı ekrana gelelim. Bir saniye. Tekrardan aynı tuşlara basıp, e, ge-, devam edeceğim. Bu şekilde şuradan şöyle bu yeni versiyonun ayarlamasıdır. Yeni versiyonda bakın şu şekilde yukarı aşağı tuşlarla saat şu an sıfır sıfır oldu. Tekrardan seç tuşuna bastığım zaman buradan da bir yukarı ya da bir aşağı kademeye geldiğim zaman yine saatimi ayarlamam mümkün. Tekrardan seç dediğim zaman saatim ayarlanmış oluyor. Aşağı tuşuna ya da, e, seç tuşuna bastığınız zaman program ayarlama hakkında sizi yönlendiriyor. Seç tuşuna basalım. Çay ibaresi geldi ekrana. Aşağı tuşuna bastığımızda ise çayın yanında burada bir saat ikonu yanıp sönüyor sürekli. Bu da ne demektir? İleri zamanlı, e, çay yapmak istiyorsanız, ileri zamanlı atıyorum sabah, e, dokuzda işe gideceksiniz, sekiz buçukta çayınızın hazır olmasını istiyorsunuz. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz. Tekrardan geri gelelim.
Burada seç tuşuna bastıktan sonra tekrardan göstereyim şöyle. Seç tuşuna bastıktan sonra çayın yanında saat ikonu yanıp sönüyor. Tekrardan seç diyorum. Hangi çayı yapmak istediğimizi soruyor. yüz derecede siyah çay mı? seksen derecede yeşil çay mı? altmış derecede özel mi? yüz derecede siyah çay yapmak istiyoruz. Seç dedik. Bize şimdi de e, miktarını soruyor. Miktarını gene yukarı aşağı ok tuşlarıyla ayarlıyoruz. Çok yapmasını istiyorsanız misal olarak ayarlıyorum ben bunları şimdi. Çok olarak işaretledik. Tekrardan seç tuşuna bastığımız zaman çayın kaçta içilmeye hazır olacağını soruyor. Buradan da mesela diyelim ki dokuz. Tekrardan seç tuşuna bastık. Yukarı tuşuyla dokuz, on beş diyelim. Tekrardan seç dedik. Şu anki e, saat önümüze geldi. Yani gerçek e, zaman önümüze geldi. Cihazın kettle'ını ve demliğini yerine yerleştiriyoruz. Yerine yerleştirmeden evvel yine çayımızı koyuyoruz. Sabah suyla karşılaşmak istemeyiz. Tekrardan yerine ittik. Başlat beklet tuşuna bastığımız zaman cihazımız sesli bir uyarıdan sonra buradaki ibare sürekli yanıp sönecek. Çay ve yanındaki saat ikonu da aktif şekilde kalacaktır. Ayarladığınız zamandan yarım saat önce cihaz suyunu kaynatıp çayını demleyip yarım saat sonrasında da size servise hazır bir vaziyette çayı sunacaktır. İptal etmek içinse şuradaki başla bekle iptal üç yazan tuşa basılı tutuyoruz. Düt düt dedi gitti. Tekrardan çay simgesi geldi. Aşağı tuşuna geldim buradan. Su dedi. Tekrardan bakım dedi. Ve tekrardan çaya geldi. Bakın bu ibare yok. Bu ibare aşağıya inmeye çalıştığınızda, farklı moda geçmeye çalıştığınızda önünüze çıkacaktır. Eğer istemiyorsanız bu şekilde atlayabilirsiniz. Su dediğimiz zaman cihazınızı sadece kettle olarak kullanmak isterseniz bu modu seçebilirsiniz. Cihazınızın üzerinde, yani kettle'ın üzerinde demliğin olmasında yine de fayda var.
Her ne kadar e, termostat olsa da cihazın içerisinde elektronik bir termostat olsa bile demliğin üzerinde olması e, daha faydalı olur. Bir aşağıya geldiğimizde de tekrardan şöyle aşağıya inelim. Burada da bakım yazan bir e, modumuz var. Bu modda da tekrardan şöyle başla beklet dediğimiz zaman sesli bir sinyal duyacağız. Burada suyu kaynattıktan sonra suyu e, su sistemi grubunda birkaç çevrim yapacaktır. Çevrim yaptıktan sonra tekrardan sesli bir e, sinyalle beraber bakım işleminin bittiğini bize haberini verecektir. Bakın zaten suyumuz ufak ufak kaynamaya başladı. İptal etmek için tekrardan basıyorum ve iptal ediyorum. Şimdi gelelim çay demleme modumuza. Şuradan şöyle yukarı çıktık. Sadece çay ekranda kaldı. Yani sadece çayın ekranda kalması şu demektir. <clears throat> Evime geldim. Sabah otomatik olarak çayın yapılmasını istemiyorum. Ben şimdi çayımı koydum. Birkaç dakika sonrasında da yapsın. Bunu demek istiyorsanız buradaki saat ikonu olmayan çay modunu kullanmanız yeterli olacak. Aç kapat seç tuşuna bastıktan sonra seç tuşuyla tekrardan ilerliyoruz. yüz derece siyah çay, seksen derece yeşil çay, altmış derece özel. Bundan da aşağıya inemezsiniz. Tekrardan onayladıktan sonra miktarını soruyor. Miktarını sorduktan sonra da buradan onaylıyoruz. Hangi miktarı istiyorsak. Benim için koyduğum çay şu kadarlık. Ayrıca ufak, pratik, çok çok kolay bir ipucumuz daha var. Bu şekilde filtre sepetini kaldırdığımız zaman cihazımızda şu şekilde bir e, çizgiler görüyoruz. Bir çay ibaresi ve burada da çizgiler görüyoruz. Çayı hangi seviyeye koyarsanız bakın. Bakın çok kolay değil mi? Şöyle bir lamba yakacağım. Çayı bu seviyeye koyarsanız ya da iki çizgi olan seviyeye koyarsanız cihazın üzerinden de çay miktarını iki çizgiye ayarlamanız gerekiyor. Yani cihazın kullanımında zorlanacağınız kesinlikle hiçbir şey yok. Tekrardan fişimi kapat, kapattım. Şöyle yerine aldım demliğimi ve başlat beklet dedim.
yirmi altı dakika düz hesabı vuralım. Yarım saat diyelim. Yarım saatten, e, geriye doğru sayan bir sayacımız olacak bu süreçte. Önce kettle'daki suyumuz kaynayacak. Kettle'daki suyumuz kaynadıktan sonrasında pompa yardımıyla buradan demliğimize gelecek. Yalnız demliğimize nasıl geliyor? Demliğimize pompayla geldikten sonra tam şuradaki, şurada bir delik vardır. Bu delikten şuradaki yarıklardan direkt filtre sepetinin içerisine, yani, e, demlikteki süzgecin içerisine çayı koyduğumuz direkt, e, süzgecin içerisinden geçerek filtrelenecek. Çay tozlarının ya da istenmeyen maddelerin, çaydaki istenmeyen maddelerin tamamen arındırılmasıyla beraber çayımız servise hazır olacaktır. yirmi beş dakikadan geri sayıyor. Şöyle hemen iptal edip başka bir fonksiyonu daha da gösterelim. Tekrardan şimdi aşağıya tuşuna bastık. Su yazıyor burada. Burada sadece, sadece kettle olarak da kullanmak isterseniz buradaki yazan yüz siyah çay, bunları artık aldırmanıza gerek yok. Siyah çay, yeşil çay, bunları aldırmanıza gerek yok. Bakın zaten şurada aynı zamanda bir termometre ibaresi de vardır ki termometre ibaresi zaten direkt şuradaki rakamların yanında yazmaktadır. Seçtik. Tekrardan seç tuşuna bastık. Aşağıya indik seksen derece, aşağıya indik altmış derece, aşağıya indik kırk derece mama. Eğer ki mama için su ısıtmak istiyorsanız da buradan kırk derecelik, e, programına alabilirsiniz. yüz derece olarak, e, kaynatmak istiyorsanız da zaten şuradaki dediğim gibi siyah çay, yeşil çay, özel mama, bunları aldırmanıza gerek yok. Sadece şuradaki rakamları okumanız yeterli. Başla bekle tuşuna bastığımız zaman gene sesli bir uyarımız da başlıyor. Kaynama işlemi bittikten sonra da hatta göstermek için şöyle derecesini ben size biraz düşüreyim. Şöyle altmış yapalım. Ses uyarımız geldi.
Bu su şu an altmış derece olabilir. Bir tık yükseltelim. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Şuradan şöyle tekrardan. Pardon. Gene benim hatam. Su şuradan. Gene benim hatam. Su dedik. Seçtik. seksen derece yapalım. Evet. Şu an ısıtma işlemimiz başlayacak. Hiçbir şekilde cihaz çay demlerken ya da suyu kaynatırken suyu ilave etmeniz gerekmediği durumlarda şöyle yerinden kaldırıp almayın. Bunu yapmayın. Su ilave etmeniz gerekmediği durumlarda, e, gereksiz cihazı yerinden almayın. İlla almanız gerekiyorsa ya da anlık cihazı çalıştırdınız ama içerisinde su olmadığını sonradan fark ettiniz. O anki aceleyle alabilirsiniz. Onda bir şey yok. Ama illaki bir, e, kettle'ı almak istiyorsanız ya da bir müdahale etmek istiyorsanız muhakkak bakın burada tuşu var. Başla bekle. Bu tuşa bastığınız zaman cihazın, cihazımız bize zaten almamız için izin veriyor. Aniden cihazı yerinden almanız az önceki göstermiş olduğum konektöre ve, e, içerisindeki yani kettle'a bağlı olan, e, termostata, elektronik termostata zamanla ark yapmasından dolayı zarar verir. Siz kettle'ı ne kadar yerine koysanız dahi makinemiz bunu algılamayacaktır. Bakın iptal ettim. Şöyle artık çay moduna geçelim. Suyumuz zaten bir miktar ısındı. Şöyle zamanlı olarak aktif ettik. Aşağı indik. Tekrar yukarı çıktık.
Şu şekilde bakın. Yani sadece çay yazması şu an başlat beklet tuşuna bastığınız andan itibaren yapacağı çaydır. Yalnız, yalnız derecesini ayarlamayı unuttuk demeyelim. Hatalı yaptık. Yanlış konumda bıraktık. <clears throat> Cihazımız eğer ki, e, şöyle söyleyeyim. Eğer ki cihazımızda ileri zamanlı demlemeyi aktif ettiğimizde, atıyorum saat dokuzda kurulmasını gösterdik cihazın. Saat dokuzda çayımızı hazır et, nasıl hazır edeceğine dair bir e, bilgi verdik. Atıyorum saat dokuzda, saat dokuza kadar elektrikler kesildi, geldi, elektriklerde bir e, hata oluştu. Cihazımız geri kalırsa, yeni versiyonlar için konuşuyorum. Yeni versiyonlarda eğer ki cihazımızda bir saat, iki saat, üç saat geri kalma meydana gelirse cihazın altında bir pil kapağı vardır. Bu pil kapağı ince uçlu yıldız bir tornavidayla sökülerek ucuzluk pazarlarından da alabileceğiniz bir e, C R iki bin otuz iki tipi bir pille değiştirdiğiniz zaman, zaten bu videoda da tarif ettiğim gibi tekrardan zaman ayarını yaptığınızda herhangi bir e, problem kalmayacaktır. Tekrardan bir geri kalma gibi e, durum söz konusu olmayacaktır. <clears throat> Şöyle hemen nasıl demlediğini de gösterelim cihazın. Cihaz aslında gerçekten e, yer açısından güzel düşünülmüş. Pek de yer kaplamayan bir cihaz. yirmi dört dakikadan on dokuz dakikaya düştü. Bunun da sebebi şudur. Su kaynadığı zaman, suyumuz kaynadığı zaman yüz dereceye ulaştığı zaman termostatımız, N T C'miz elektronik devre kartımıza bilgiyi veriyor. Su yüz dereceye ulaştı diyerekten ve zamanımız da bu yüzden düşüyor. Ardından bir sonraki adıma, yani pompa motorunun çalışması adımına elektronik kart geçmesi gerektiğine karar veriyor. Birazdan göreceğiniz üzere.
Kesintili bir şekilde çalışabilir. Gayet normal bir durumdur. Bakın üzerindeki kapakta yarıklardan geçmekte. Siz bu kapağı her ne yöne çevirirseniz çevirin, su normal bir şekilde dağılacaktır. Homojen bir şekilde dağılacaktır. Bakın pompam az önce, pompa motoru az önce kesintili bir şekilde çalışıyordu. Ama şu anda biraz daha kuvvetli bir şekilde akıyor. Bunun sebebi de pompa motorunun içerisinden yüz derecelik bir su geçebileceğinden dolayı, yani pompa motoru direkt emişli olduğundan dolayı önce suyu azar azar verir. Azar azar verdikten sonra, yani önce ilk başta kesintili olarak çalıştırır. Kesintili olarak çalıştırdıktan sonra direkt bu şekilde gördüğünüz gibi ayarladığınız miktara göre kesinti olmadan düz bir şekilde çalıştırır. Şu anda tam da bizim ayarladığımız miktara göre, yani iki çizgide, iki çizgide, e, olabilecek bir miktara göre suyunu aldı. Şimdi de cihazın on yedi dakikalık geri sayıma başladı. Az önce on dokuzdu. Şimdi cihazımda on yedi dakikalık bir geri sayım var. on yedi dakika boyunca demliği sıcak tutmak için sürekli kettle, sürekli demeyeyim, kettle ara ara on yedi dakika içerisinde kaynayacaktır. İçerisindeki suyu ısıtarak sıcak tutacaktır. on yedi dakika sonrasında altmış dakikalık bir geri sayım başlayacaktır. Bu altmış dakikalık geri sayımda da çayınızı tam kıvamında, ilk koyduğunuz kıvamda içebilmeniz için bir saat boyunca sıcak tutmaya özen gösterecektir cihazımız. Bu özen gene bir saat içerisinde gördüğünüz şekilde ara ara gerektiği müddet çay servisinize bağlı. Atıyorum şu an aldım, çayımı servis ettim. Hatta ufak bir simülasyon yapalım. Çayımı aldım, servis ettim. Bakın ekranda ufak bir duraklatma işareti çıktı. Yani hata olarak da bunu değerlendirebilirsiniz. Çünkü eksik bir şey var. Kettle ya da demliğimiz yok. Tekrardan yerine koyduk. Servis ettiğimizi varsayalım.
Şu şekilde tekrardan demliğimi de koydum. Buradaki, e, on dokuz dakikadan sonraki geri sayım ve bundan sonraki başlayacak olan bir saatlik geri sayım normaldir. Cihazımızdaki anlık zaman değişimi yirmi dört dakikadan on dokuz dakikaya düşmesi gibi bunlar da normaldir. Saatini ayarlamasını, ileri zamanda nasıl çay demleyeceğimizi bunları da gösterdik. Bunlar da, e, kullanılabilecek hoş, güzel özelliklerdir. Sadece eski ve yeni versiyon, e, tipleri vardır. Eski ve yeni versiyona göre dikkat etmeniz gereken şeyler, saatimizi ayarlarken şuradaki eski versiyonda şu tuşlara basarak cihazımızı açtıktan sonra şuradaki tuşlara basarak önce şuradaki saat ibaresinin yanıp sönmesini bekliyoruz. Daha sonra tekrardan şuradaki program ve açma kapatma tuşu ile ilerliyoruz. Eski versiyonda. Yeni versiyonda aç kapat ve yukarı program tuşuna basıyoruz. Benim basamamın sebebi şu anda benim tek olmam. E, duraklattıktan sonra, videoyu duraklattıktan sonra tekrardan ben zaten onu yaptım. Yeni versiyonda bu şekilde. Yeni versiyondaki cihazlarımızı ne şekilde anlıyorduk? Şöyle duraklatıp gösterelim. Yeni cihazdaki versiyonlarımızı şu şekilde anlıyoruz. Cihazımı yatırmam gerekiyor. Yatırırken şurada benim bir şamandıra kısmım var. Bunun içerisinde her zaman su olur. Buna muhakkak dikkat, dikkat edin. Kettle'ın konektörüne gelmemesi gerekiyor. Şurada bakın bir tane pil kapağımız var ve şurada ince uçlu bir yıldız vidamız var. Bu vidayı alıp şuradaki yerinden kastırdığınız zaman buradaki pili değiştirip cihazın ileri zamanlı çay demleme modunda geç kalmasını önleyebilirsiniz. Çünkü artık parça üretimi olmadığından dolayı bu cihazlara servis verilmemekte ve bu cihazların sökümü olmamaktadır. Hiçbir Arçelik servisi bu cihazın içerisine müdahale edebilme yetkisine sahip değildir. Bu tip şikayetlerinizden dolayı götürdüğünüz zaman eliniz boş bir şekilde geri dönersiniz. Yeni versiyonlarda yapılacak bir şey vardır ama eski versiyonlarda yapacak bir şey yoktur. Onlarda elektronik kart değişmesi gerekir ama maalesef ki cihazların hiçbir Arçelik servisinde yetkisi yoktur.
on dört dakikamız kaldı. Bu süreçten sonra altmış dakikalık geri sayım başlatacak cihaz ve altmış dakika boyunca, yani bir saat boyunca çayımız sıcak kalacak, kettle'ımız kaynatacak, demliğimiz sıcaklığı da muhafaza edecek. Aklınıza takılan bir şey olursa tekrardan yorumlarda görüşmek üzere.